Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere tester içerikli bir video paylaşacağım. Tester içerik nedir? Öncelikle onu anlatalım. Ee, kısa bilgiler içeren, bu araçla ilgili olsun, sürüşle ilgili olsun, e, herhangi bir teknik detayla alakalı olsun, e, bilgileri içeren kısa kısa videolar, sıkılmayacağınız e, ufak tefek detayların mevcut olduğu videolar olacaklar. Ee, sizlere uzatmadan hemen geçmek istiyorum. Bugünkü konu başlığımız otomatik vitesli araçların ya da E D C şanzımanlı bir aracın e, kullanımı nasıl olmalıdır, parkı nasıl olmalıdır, yokuşta araç nasıl park edilmelidir, bunları anlatacağım hemen hızlıca. Evet, gördüğünüz gibi bilmiyorum oradan da fark ediliyor mu ama şu anda bir yokuşta duruyoruz. Yokuşta duruyoruz. Şu anda aracımız da R konumunda, yani geri viteste. Ee, şu anda ayağımı frenden kaldırdığım an gaza hafif yüklendiğimde yokuş yukarı arka arka kendini atıyor araç. Ee, bilmeyenler için hızlıca geçeceğim burayı. Ee, umarım bilenler de sıkılmamış olur. Hızlıca anlatayım. P, R, N ve D ne anlamlara geliyor? Hemen bunları anlatayım sizlere. Arkadaşlar araç bu arada ayağım frende. Onun bilgisini vereyim. Ee, araç P konumundayken parkta olur. Yani aracı e, stop edeceğiniz konumdur bu. E, bazı araçlarda N'de park ettirir kendisini ama e, büyük bir çoğunluk otomatik araçlarda P diye bir e, alan vardır. P'ye çektikten sonra aracı e, söndürmenize müsaade eder. E, şu anda aracımız P'de. Hemen sizlere diğerlerini tanıtayım. R neydi? Geri viteste. Şu anda da park sensörünün sesini duymuş olmanız gerekiyor. R neydi? Geri viteste. N neydi? Boştu arkadaşlar. N boş vitesimiz. Yani aracın e, şu anda frenden ayağımı kaldırdığımda araç kendini ufak ufak aşağıya doğru salması gerekiyor böyle bir konumda. E, hemen D'yi alalım. D neydi? D de drive moduydu. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı diye kendi kendine otomatikman arttırdığı moddur bu. E, bunun haricinde sola da çektiğimiz an e, bu aracı bir bir kendimiz arttırabiliyoruz. Yani devir göstererek kendimiz e, şu şekilde artırıp böyle de azaltabiliyoruz. Bunu daha önce sizlere E D C butonunun, şurada hemen E D C butonunun değişimini sağladığım bir video vardı. Hemen onu da şuraya köşeye atacağım. Ee, umarım izlersiniz. Eğer merak ediyorsanız bunun değişimi, tamiratı nasıl yapılıyor diye oradan bakabilirsiniz. Evet, gelelim konumuza. Ayağımız frendeyken şu anda yokuştayız. Eski konumuna alalım aracımızı. Yani R'ye alalım. Buradaydık. R'den ayağımızı kaldırdığımız an neydi? Geri geri gidiyordu. Evet, bu bilgiyi verdik. Hemen geçelim şimdi bu aracı yokuş aşağı konumda nasıl park edeceğiz? Ya da tam tersini düşün, yokuş yukarı konumda nasıl park edeceğiz? Eğer ki ben aracı burada direkt P'ye alır, Ayağımı da frenden kaldırır, el freni çekersem aracın yükü, bütün yükü şanzımanda oluyor. Bu da ne demek? Şanzıman ömrünüzün kısalması, aracınızın ileriki safhalarda sorun açması anlamına geliyor. Biz ne yapacağız peki otomatik şanzımanlı araçlarda yokuş yukarı ya da yokuş aşağı iken? Hemen şurada göstereyim sizlere, yakından da belirteyim. N konumuna aldığımızda ekranda da zaten N oluyor bu kısım. Yani boştaki boşa düşüyor aracımız. Boşa düştükten sonra ayağımızı frenden kaldırmadan hemen el frenini sonuna kadar çekiyorsunuz. Ve sonrasında ayağınızı frenden kaldırıyorsunuz. Ayağımı frenden kaldıracağım. Şuradan da göstereyim. Aracımızın burnu aşağı doğru olduğu için bulunduğu yere aracımız oturacak. Hemen şimdi ayağımı frenden çekiyorum. Umarım videodan belli olur. Evet. Şu anda bütün yükü ayağımı frenden çekerek nereye verdim? El frenine verdim. Yani şimdi ne yapacağız? Bütün yükü frenlere verdiğimiz için artık aracımızı park konumuna alabiliriz. Artık frene de basmamıza gerek yok. Bundan sonraki bütün yük frenlerde kalmış olacak. Şanzımanımıza yük binmemiş olacak. Böyle bir kısa video hazırlamak istedim sizlere. Umarım yararlı olmuştur. Bundan önce eğer böyle kullanmıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bu şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Videonun başında da belirttiğim gibi şu anda bir sorun olmasa dahi ileriki safhalarda kesinlikle ve kesinlikle sorun çıkaracaktır. Bilginiz olsun. Evet, paylaşacaklarım bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz her zaman söylüyorum, beğenmeyi, yorum yapmayı ve kesinlikle kanala da abone olmayı, bize destek vermeyi unutmayın. Gerçekten bir kemik kitlemiz mevcut şu anda. Sürekli olarak bize destek veren, yorumunu eksik etmeyen arkadaşlarımız var. Onlara sonsuz teşekkür ediyorum buradan. Selam olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.